Tekrar merhaba sevgili öğrenciler. Evet, bir önceki dersimizde kesirleri tanımıştık, sıralamıştık, karşılaştırmıştık, sayı doğrusuna göstermiştik. Yani kesirlerle yapabileceğimiz tanıtım aşamasını tamamladık. Asıl yere geldik. Toplama ve çıkarma. Bunu da biliyorsunuz aslında. Çünkü kesirlerle toplama çıkarma işlemini geçen sene yapmıştık. Ama tekrar edelim, bir sonraki konumuz daha önemli olacak. Öncelikle kesirlerle toplama yapabilmek veya çıkarma yapabilmek hiç fark etmez. Paydanın eşit olması gerekir. Payda eşit değilse ne yapıyoruz? Eşitliyoruz. Bakalım sorularımıza. Paydalarımız eşit. 8'de 3 ve 8'de 2. Toplamı 8'de 5 yapar. Payda ortak paydaya yazılır. Payların toplamı ise yeni paya yazılır. Eğer ki tam sayılı ise, tam sayılıysa çok daha güzel. Niye? Tamları topla 3 tam. Payda aynı 7'de 3. Tamları topladık tamam. Payları topladık paya. Yine aynı şekilde. Ama bu sefer birinin tamı yok. Olmasın. Var olan tamları toplayalım. 3 tam. Payda 10. Pay 6. Bu sefer de 4 ile 12'de 5'in toplamı. Aslında bu bir tam sayılı kesri vermez mi bize? Verir. Yani bu 4 tam 12'de 5'tir. Şimdi 4 tam 12'de 5'i nasıl bileşik kesre çeviriyorduk? Hatırladınız mı? Tamla paydayı çarp, paya ekle. Yani 48, 5 daha 53 bölü 12 yapar. Bir sonraki soru 5 tam 4'te 2. Bu sefer tam sayılı kesre çevirip bileşik kesre çevirmeyelim. Zaten 5 tam 4'te 2 demek bu. Yani burada yapalım. Tamla paydayı çarp, payı ekle yapalım. Tamla paydayı çarptık. 5 çarpı 4 20. 2 ekledik. 22 bölü 4 yapar. Yan tarafa geldik şimdi. Bu sefer paydalarımız farklı. Birbirinin de katı değil. Ama birbirinin katı değilse nasıl yapıyorduk? Birini 4 ile, diğerini de 3 ile eşitliyorduk. Ve de 12'de 16, 12'de 6 topladık. 12'de 22.
Ama bunu böyle bırakmayalım. Tam sayılı kesre çevirelim. 22'nin içerisinde 12 bir defa 12'de 10 yapar. Bu sefer tamları var. Olsun ama paydaların farklı, önce eşitliyorum. 2 ile genişletiyorum kesri. Yani 2 tam 10'da 2. Bu da 4 tam 10'da 2. Tamları topladım 6 tam. Paydayı yazdım. Payları topladım 4. Yine aynı şekilde 12 ve 8 paydam. 12 ile ve 8 ile genişletebilirim ama sayı çok büyük olur. O yüzden ilk ortak katı olan 24'te buluşturuyorum bu güzellikleri. Birini 2 ile diğerini 3 ile genişleterek. Birinci kesrim 3 tam 24'te 8 olur. İkinci kesrim 4 tam 24'te 6 olur. Ve de topladığımda 7 tam 24'te 14 olur. Bir sonraki, bu sefer bir tam sayılı kesirle bir doğal sayıyı toplamamızı istemiş. Yani bir sayma sayısını. Yani ne demek istiyor aslında biliyor musunuz? 4 tam 3'te 2'nin üzerine 2 tam daha ilave etmekten bahsediyor. Toplam kaç tam olur? 2 ile 4'ü topladık. 6 tam 3'te 2. Bunu bileşik kesre çevirip de yazabilirsiniz. Böyle de kalabilir. Ne yapıyorduk bileşik kesre çevirirken? Tamı payda ile çarp, payı ekle. 18 2 daha 20 bölü 3. Devam edelim. Bu sefer kesirlerle çıkaralım. Hep toplayacak değiliz. Yine önemli olan nokta neydi? Paydanın eşit olmasıydı. Paydalarım çok güzel eşit. O zaman direkt paylarımı çıkartıyorum. Paydam 8, 5'ten 3 çıktım 2. Paydam 7 ve tam. Önce tamları çıkartıyorum. Nasıl topladıysam. 5 tam, 7'de 4'ten 1 çıktı 3. Burada da biri tam sayılı kesir ama diğeri değil. Olsun, tamdan çıkartabileceğim hiçbir tam olmadığı için 4 tam. 10'da 4'ten 2 çıktım 2. Şimdi bir sonraki örnekte paydan payı çıkartamıyorum. Çıkartamıyorsam o zaman ne yapacağım? Bileşik kesre çevireceğim. Eğer ki paydan payı çıkartamıyorsam, yani 1'den 9'u çıkartamam. 1'den 9 çıkmaz. Öncelikle bileşik kesre çeviriyorum. Yani 25 bölü 12. Şimdi 9 bölü 12'yi çok rahat çıkartabilirim. 16 bölü 12 olur. Burada da 4 tam 5'te 1'den 5'te 4'ü çıkartacağım. Ama 1'den yine 4'ü çıkartamam. Bileşik kesre çeviriyorum. Bileşik kesre çevirirken 5'te 4'ü çarptım. 1 ekledim. 21 bölü 5 çıkartacağım. 4 bölü 5 ve de cevabım 17 bölü 5 olur. Bunu tam sayılı kesre de çevirebilirim. Aynı bunu da yapabileceğim gibi. 1 tam 12'de 4 yapar. Bu da 3 tam 5'te 2 yapar. Yan taraftayım. 5 eksi 6'da 4. 5 eksi 6'da 4. Şimdi bunu çıkartırken 5 tamımızı biraz parçalayalım. Biraz parçalayalım. Hatta burada yapmayayım onu, bir sonraki örnekte yapayım. Buradakini daha pratik yapalım. İkinci örnektekini parçalama yapalım. Daha güzel olacak. Şimdi bileşik kesre çevirme mantığını hatırladınız değil mi? Ne yapıyorduk? Tamla paydayı çarpıyorduk ama payı ekliyorduk. Niye? Artı vardı çünkü. Bu sefer eksi var. Yani ne yapacağız? Çıkartacağız. Tamla paydayı çarptım. Kaç yaptı? 30. 30'dan da 4'ü çıkardım. 26 bölü 6 oldu. Bunu tam sayılı kesre çevirebilirim. 4 tam 6'da 2 olur. Şimdi bir sonraki örnek. Bu sefer parçalama yapacağımız dediğim buydu. Birazcık parçalayalım. Kimi? 4'ü. Çünkü kesri yok. 4'ten 2 çıkar ama çıkartabileceğim hiçbir kesrim yok. Burada olduğu gibi. Çıkartabileceğim bir kesir olmadığı için ben 4'e diyorum ki sen 3 tam 4'te 4 ol. Peki niye böyle söyledim? 4'te 4 1 tam demektir. 3 tam da buradan geldi. Burası 4 tam. Yani sadece birazcık değişiklik yaptık. O kadar. Ama sayımızın değeri değişmedi. Peki niye 4'te 4 dedim? Paydalarım rahatça eşit olsun diye. 3 tam 4'te 4'ten şimdi 2 tam 4'te 1'i çıkartabilirim. Ve de 1 tam 4'te 3 olur. Aynısını burada da yapalım. Şimdi 3 tamı nasıl parçalayalım? 2 tam 5'te 5 şeklinde. Niye 5'te 5 seçtim? Paydalarım aynı olsun. 2 tam 5'te 5'ten 1 tam 5'te 2'yi çıkartırken bir daha payda eşitlemekle uğraşmayacağım. O yüzden 3 tamı 2 tam 5'te 5 şeklinde yazdım. Çünkü 2 tam burada, 1 tam da 5'te 5'ten gelir, 3 tam oldu. Eşittir 1 tam 5'te 3. Paydalarım farklı, tamlarım yok. Ne yapacağım? Bildiğim yöntemi yapacağım. Payda eşitleme. Birini 3 ile, diğerini de 8 ile. Paydam 24, 21, 24'te 8 ve de 24'te 13 mü olur? Evet, 24'te 13'te cevabımızdır. Birazcık problem çözelim artık. Kesirlerle yine toplama çıkarma problemi. Bir depodaki 13 tam 2'de 1 litre suyun 5 tam 4'te 1 litresi kullanılırsa depoda kaç litre su kalır? Şimdi depoda 13 tam 2'de 1'lik bir suyum var. Bunun 5 tam 4'te 1'lik kısmını kullanmış. Geriye kalanı sorduğu için çıkarma işlemi yapmamız lazım. Önce ne yapacağız? Payda eşitleyeceğiz ve 2 ile genişletiyorum. Yani 13 tam 4'te 2'den 5 tam 4'te 1'i çıkardığımızda da tamdan tamı çıkarttık. 8 tam 4'te 1 bizim cevabımız olur. Ahmet bir kitabın önce 8'de 3'ünü, aferin ona, 8'de 3'ünü, sonra 5'te 1'ini okumuş. 5'te 1'ini okumuş. Ahmet kitabın kaçta kaçını okumuştur? Toplama işlemini yapacağız. Ama paydaların farklı, eşitliyorum. 5 ile 8 ile. Paydaları şimdi eşitlemek için genişletiyoruz. 40'da 15 ve de 40'da 8. Topladığımızda 40'da 23'ünü ne yapmış? Okumuş. Peki size desem ki 40'ta 23'ünü okuduysa ne kadar geri kaldı? Bu sefer şöyle bir yıldız koyayım. Ne kadar geri kaldı demiş olsaydı tamamından, kitabın tamamından okuduğu yeri çıkartmam gerekirdi. Ve de 40'da 13, 17 sayfası kalırdı.
Üçüncü sorumuz. Kalem 5 tam 1 bölü 2 TL. Defter 10 tam 5'te 3 TL olduğu bir kırtasiyeden alışveriş yapan Ömer, kırtasiyeciye 20 TL verdiğine göre kaç TL para üstü alır? Bir kere bu Ömer'in yaptığı alışverişin ne kadar olduğunu bulalım. Kalemle defteri toplayalım ama eşitleyerek. 5 ile 2'yi birbirleriyle genişletiyorum. Ve de 5 tam 10'da 5, 10 tam 10'da 6. Yaptığı alışveriş 15 tam 10'da 11 oldu. Bunu da düzenlemek gerekirse, çünkü tam sayılı kesirlerde bileşik ifadesi olmaz. Yani 16 tam 10'da 1 mi yapar? 10'da 10'unu aldım. 16 tam 10'da 1 oldu. Bizim alışverişimiz bu kadar. Kırtasiyeciye ne kadar vermiş? 20 TL. 20 TL'den şimdi 16 tam 10'da 1 TL'yi çıkartacağız. Yine çıkartamam çünkü kesrim yok. Ne yapacağız? Biraz önce yapmıştık. 20 tamı 19 tam 10'da 10 yazacağız. Paydalarım da aynı olsun. 19 tam 10'da 10, 20 tam demektir. Buradan 16 tam 10'da 1 çıkardığımızda da 3 tam 10'da 9 TL para üstü almış olur. Evet, kesirlerle toplama çıkarma işlemimiz ve problemlerimiz de burada bitmiş oldu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.